Selamünaleyküm kıymetli hayırseverler. Bugün İyilik Yolu İnsani Yardım Derneği'nin İstanbul'daki genel merkezindeyiz. iki bin yirmi dört yılı Kurban Bayramı organizasyonu için birçok çalışma yaptı derneğimiz. Tabii İyilik Yolu Derneğimiz hem yurt içinde hem yurt dışında birçok faaliyet gerçekleştiriyor. iki bin yirmi dört Kurban Bayramı organizasyonunda da yurt dışında üç ülkede, başta Afrika olmak üzere Tanzanya, Somali ve Afganistan'da faaliyetler yürütecek. Emanet kurbanları yerine ulaştırıp kesilme, kesilmesini sağlayacak. Şimdi bugün yapılan çalışmaları yerinde inceliyoruz ve İyilik Yolu Derneği Genel Başkanımız Sayın Emrullah Orman hocamız aramızda. E, hocamı yayına davet edeceğim. Buyurun hocam. E, iki bin yirmi dört yılı kurban çalışmaları hakkında neler söylemek istersiniz? Buyurun efendim.
Evet. Öncelikle hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk.
Ee, bu fırsatı bize verdiğiniz için Allah razı olsun. Şimdi biz e, iki bin on yediden bu yana, yani dünyanın çeşitli yerlerinde, Afrika ve Asya başta olmak üzere çeşitli yerlerinde ve ülkemize dahil olmak üzere çeşitli yardım faaliyetlerinde bulunuyoruz. Tabii bu yardım kalemlerinden bir tanesi de kurban faaliyetleri. Kurban faaliyetleri için şu an e, halihazırda üç ülkede e, kesim yapmayı planlıyoruz. Bunların başında Tanzanya, Somali ve Afganistan, Asya'da Afganistan olmak üzere üç ülkede planlıyoruz. Planımız bu yönde. İnşallah e, kısa bir süre kaldı bayrama. Bu e, kısa bir süre içerisinde arkadaşlarımızın da çalışmaları devam ediyor hala hazırda. Biz de elimizden geldiği kadar son hazırlıklarımızı tamamlayıp inşallah e, Afrika'ya seyahat edeceğiz inşallah.
İnşallah. Bugün genel merkezdeyiz. Ofisteki arkadaşlarımız da çok yoğun bir çalışma içerisindeler.
Evet.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala neler yapılıyor burada?
Evet.
Arkadaşlarımıza burada yapılan çalışmalar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Evet, burada yapılan çalışmalar sizin de gördüğünüz gibi e, kardeşlerimiz bağışçılarımızın taleplerini e, karşılamak için e, şu anda çalışıyorlar. E, kurban hisselerini şu anda hazır halihazırda düzenliyorlar. E, ve listeleri bize yetiştirmeye çalışıyorlar diyelim. İnşallah burada e, bu listeler oluşturulduktan sonra bizlere gönderilecek. Biz de orada çıktılarını alıp inşallah kurban faaliyetlerini icra edeceğiz inşallah orada.
Peki bir de kurban bağış e, süreci nasıl oluyor? Mesela bir hayırsever bağış yapmak istediğinde hangi yollarla bağış yapabilir ve burada sisteme nasıl düşer? Bu sistemi de biraz açıklayabilirseniz.
Evet. Öncelikle e, interaktif site üzerinden, yani e, w w w nokta iyilik yolu nokta org nokta t r üzerinden e, bağış yapabilirler site üzerinden. E, isterlerse iletişim, iletişim numaralarımız üzerinden e, bize ulaşabilirler. İsterse de WhatsApp üzerinden ya da sosyal mecralar üzerinden, Instagram gibi sosyal mecralar üzerinden bize ulaşabilirler.
Evet, iki bin yirmi üç yılında geçtiğimiz yıl sekiz bin kurban kesilmiş Asya ve Afrika'da.
Evet. Evet, doğru. Evet.
iki bin yirmi dört yılı için sayılı günler kaldığını söyledik az önce. E, durum nedir? E, bağışçıların, hayırseverlerin e, teveccühü ne durumdadır? E, bilgi alabilir miyiz bu seneki çalışmalarla ilgili?
İnşallah yani bu seneki çalışmamızı biraz daha tabii geçen sene oranla, tabii ondan önceki senede de aynı şeyleri yaşadık. Her sene elhamdülillah e, bağışçılarımızın teveccühü gitgide artıyor. Bu da bizi mutlu ediyor. Çünkü bu e, artış aslında bizim işimizi ne kadar iyi yaptığımızın da bir nişanesi. Dolayısıyla biz e, elimizden geldiği kadar bağışçılarımızın da istekleri doğrultusunda onların da gönülleri mutmain olacak şekilde biz bunları listeleyip e, kesimlerini yapıyoruz ve e, vermiş oldukları WhatsApp numaralarına bunları iletiyoruz. Dolayısıyla bu sistem e, her geçen gün daha da artıyor. E, bağışçılarımızın teveccühü de daha çok artıyor. Dolayısıyla bu sene geçen sene oranla daha fazla bir yoğunluk bekliyoruz.
İnşallah.
Ee, İnşallah elimizden geldiği kadar ve dilimizin döndüğü kadar e, sorunsuz, güzel bir şekilde kesimlerini yapıp videolarını inşallah göndermiş oldukları WhatsApp numaralarına göndereceğiz. Bu seneki hedefimiz inşallah Rabbim e, nasip ederse e, aşağı yukarı kurbanlar vesilesiyle dört yüz bin aileye inşallah iyiliği kavuşturmak olacak.
İnşallah.
Bunun için de uğraşıyoruz elhamdülillah. Kardeşlerimizin de tabii emeklerini e, gördüğünüz gibi.
Evet. Onlara da kolaylıklar diliyoruz bu arada.
Evet.
Çok yoğun bir çalışma temposundalar. Biz de burada şahitlik ediyoruz.
Evet.
Ee, şunu da sorayım ben size. Ee, dünyanın birçok bölgesinde faaliyet yürütüyorsunuz. Kurban dışında da faaliyetler var ama Kurban iki bin yirmi dört yılı Kurban Organizasyonu için bu üç ülkeyi seçmenizin sebebi nedir?
Üç ülkeyi seçmemizin en büyük e, sebeplerinden bir tanesi biz e, orada okullar açtık. O, o bölgelerde e, eğitim faaliyetleri de yürütüyoruz halihazırda. Dolayısıyla bu bölgelerde nüfuzumuzun yoğun olduğu bölgeler olduğu için bu bölgeleri tercih ediyoruz. Bir. İkincisi e, çok fazla çocuk var, çok fazla ihtiyaç sahibi var ve halihazırda tabii ki bu ihtiyaçlara göre de biz bir dağılım yapıyoruz. Tabii ki diğer ülkelerde de bu sıkıntılar halihazırda devam ediyor ama e, biz en çok nerede daha çok hakimsek o bölgede olmaya çalışıyoruz, gayret gösteriyoruz. Önceliğimiz aslında o bölgelere insani yardım adı altında, kalemleri adı altında, yani biz farklı bir e, konseptle gidiyoruz. İlk amacımız o bölgede bir okul, bir medrese, onların te- tabiriyle medrese açıp oradaki kardeşlerimizi orada eğitimlerini almasını sağlamak ve eğitime gönderilen aileleri de öncelikli olarak o ailelere özellikle insan yardım e, faaliyetlerinde bulunarak onların kalkınmasına sebep oluyoruz. Bu da bizim için aslında hem onlar için hem bizim için karşılıklı olarak bir menfi, menfaat doğrultusunda e, faydalı oluyor.
Bizim aslında amacımız sadece kurban değil. Amacımız kurbanı vesile kılarak, araç kılarak kardeşlerimizin ihtiyaçlarını daha fazla giderebilmek. Bu sadece kurban değil. İşte insani yardım boyutu, işte koli dağıtımı, onun dışında işte yemek organizasyonları gibi faaliyetleri de inşallah yürütmeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar.
Kurban dışında peki Kurban Bayramı'na hazırlıklarımızı tamamladık ama kurban dışında da bu ülkelerde faaliyetlerde bulunuyorsunuz. Ee, ne gibi faaliyetler var?
İşte az önce bahsetmiş, bahsetmiş olduğum gibi sadece insan yardım kalemlerinden sadece kurban yok. Diğer işte e, öncelikle eğitim, sonra e, gıda, onun dışında tarım faaliyetleri, onun dışında hayvancılık faaliyetleri, yani işte süt keçisi dağıtım yaparak e, kardeşlerimizin bölgedeki kalkınmalarına destek oluyoruz. Bu da bizi mutlu ediyor.
Bildiğim kadarıyla evet.
Çünkü o görmüş olduğunuz e, ailelerin hemen hemen birçoğu aslında e, herhangi bir iş bulamadığı için, yapacak bir iş bulamadığı için bu mağduriyeti yaşıyorlar zaten.
Bildiğim kadarıyla Afrika'da su kuyusu faaliyetleriniz de var.
Evet, su kuyusu var. Evet.
Bu konu hakkında da bilgi alabilir miyiz?
Su kuyularını özellikle yani tek tulumbalı ve şadırvanlı kuyu adı altında ikiye ayırıyoruz. Bunları şadırvanlı olarak şadırvanlı kuyularımızı özellikle mescitlerin yanlarında açıyoruz. Hem oradaki imam oraya sahip çıkıyor e, ve oraya çok daha fazla insan gelebiliyor. E, tek tulumbalı kuyuları ise genel itibariyle köylerin ortalarında açmaya çalışıyoruz ki e, herkes oraya ulaşabilsin, istifade edebilsin diye. E, burada da özellikle tabii e, ilk kazma aşamasından son e, artık dua aşamasına kadar, çünkü dualar açılıyor kuyularımız, dua aşamasına kadar bütün aşamaları bağışçılarımıza tek tek gönderiyoruz.
Her şey şeffaf diyorsunuz yani.
Hepsi şeffaf.
E, kim kurban bağışlamışsa orada kesilirken e, hem kesim videoları hem ismiyle beraber orada vekaletleri verilip kesildiğini e, herkese WhatsApp üzerinden göndermiş oluyorsunuz.
Elimizden geldiği kadar. Evet. Gönderiliyor, evet.
Bu süreçten de biraz bahseder misiniz? Kurban kesim aşaması orada nasıl olacak? Neler yapılacak? Devamında kaç gün içinde mesela e, bağışçılara, e, videolara gönderilecek?
Evet, özellikle bu çok önemli bir konu. Özellikle buna değineyim. Biz daha öncesinden almış olduğumuz kurbanlarımızı daha öncesinden, yani kurban öncesinden, daha kurbana gelmeden aşağı yukarı iki üç aylık bir süre zarfı içerisinde bu kurbanlarımızı alıyoruz. Bakımlarını yapıyoruz. İşte bu halk arasında kapak atma dediğimiz dişlerini kontrol ediyoruz.
Evet.
Kapak atmışlar mı diye. Veya kurbana elverişli olup olmadıklarını e, inceliyoruz, bakıyoruz. Kontrollerimizi yaptıktan sonra ayırıyoruz. Bunları e, ta ki kurbana kadar e, oradaki kardeşlerimizi görevlendirerek e, onların e, sağlıklı bir şekilde kurbana ulaşmasını sağlıyoruz. Bunun dışında kurbanlar nasıl kesiliyor? Kurbanlar e, çeşitli köylerde, tabii bir yerde değil, çeşitli köylerde kesiliyor. En mağduriyeti olan köyden aşağı doğru alıyoruz ve buna dikkat ederek hakkaniyetli bir şekilde köylerin de ulaşabileceği noktalarda Kesmeye dikkat ediyoruz. İslami usullere göre kesiyoruz, evet. Tekbirlerle kesiliyor. Dağıtımları da ona göre yapılıyor e, ve bağışçılarımıza ulaştırılıyor.
Peki Tanzanya'nın hangi bölgelerinde, köylerden bahsettiniz ama bölge olarak hangi bölgelerinde kurbanlar kesiliyor?
Evet, şu anda Singida, Tanzanya'nın Singida bölgesinde, Ikenga'da ve İrava'da, yani İrava dediğimiz bölge bizim medresemizin de olduğu bölge aynı zamanda. E, Singida'da da bir medresemiz var. Üç bölgede şu anda kesmeyi planlıyoruz ve üç bölgenin, yani üç ilçe dediğimiz, hani Türkiye ile kıyas edersek üç ilçenin köylerinde diyelim.
Evet.
Yani
Tabii önceden hazırlıklardan bahsettiniz. Orada partner kuruluşlarda var mı çalıştığınız, ortak çalıştığınız?
hayvanlarımızı özellikle biz kendimiz oradaki çiftçilerimiz vesilesiyle alıyoruz. Orada da görevli bir kardeşimiz var. Bizim adımıza orada temsilcilik yapan bir kardeşimiz var. Ve aynı zamanda orada bizim temsilciliğimiz de var zaten. Orada bütün kararlar orada alınıyor. Hayvanların yerleri, konumları, bölgeleri orada belirleniyor. Aileler, kurban eti verilecek olan aileler orada belirleniyor ve sıralamaya göre veriliyor. Yani hiç kimseye fazladan hayvan eti verilmiyor. Özellikle buna.
Gerçek ihtiyaç sahiplerine öncelik veriliyor.
Tabii gerçek ihtiyaç sahipleri.
Evet.
Tabii bu sıralamayı yaparken en mağdur olandan başlıyoruz. Sıra sıra aşağı doğru iniyoruz yani.
Peki Kurban Bayramı dışında adak ve akika benzeri kurbanlar da e, kesiliyor diye biliyorum.
Evet, evet. Bütün sene kesiliyor.
E, bunlar Kurban Bayramı dışındaki günlerde devam ediyor herhalde sene içerisinde.
Devam ediyor. Aynen devam ediyor. Evet.
Bu noktada e, neler diyebilirsiniz? Yani sene içerisinde e, bağışlar geliyor mu? Orada faaliyetler devam ediyor mu yıl içerisinde de?
Dediğim gibi işte ilk başta söylediğim yine söylemiş olayım. Ee, biz aslında kurbanı vesile kılarak, aslında kurbanı biz vesile kılarak e, o bölgelerde bütün bir sene faaliyet yürütüyoruz. Bu faaliyetlerimizin sadece temelinde kurban yok. Diğer faaliyetlerimizde, diğer kalemleri, su kuyusu, e, gıda dağıtımı, tarım evet. ve hayvancılık gibi bir takım faaliyetler de yürütülerek aslında kurbanı doğru vesile kılıyoruz. Kurban sadece senenin bütün tamamı ve tamamında kesilme kaydıyla o bölgelerde aslında insanların bir araya gelmesini, toplanmasına ve orada e, daha çok insana tanışmamıza, daha çok köylere ulaşmamıza sebep oluyor. Kurbanın böyle bir güzelliği var. Mesela su kuyusu da böyledir. Ama su kuyusu belirli bir köydedir. Belirli köylerde açılır. Oranın topluluk, oradaki topluluklar bundan istifade ederler. Ama kurban için e, hatta yanımızda gelen diğer kardeşlerimiz de var. Onlar da buna şahitler. Mesela İrava bölgesinde kesmiş olduğumuz kurbanlarda beş altı köyden ayrı ayrı gelenler oldu mesela.
Yani tek bir köye değil, e, kesilen kurbanlar o bölgedeki ihtiyaç sahiplerinin tamamına ulaştırılmış oluyor.
Tek bir köy değil, tabii tabii. O bölgede beş altı tane köyde e, köyde e, köyden çağrılıyorlar. Tek bir köyde dağıtımlar yapılıyor. Kurbanlar her zaman aynı yerde kesilmez. Öyle bir şeyimiz yok. Sadece bizim e, özellikle dikkat etmiş olduğumuz konu şu: en ücra köşelerdeki kalmış kardeşlerimizin de ulaşmasını sağlamak. Asıl maksat aslında onların da bu eti tatması. Evet.
Derdimiz bu yani.
Peki son olarak şunu soracağım. Sadece yurt dışında mı faaliyetlerimiz var? Yurt içinde neler yapıyoruz?
Yurt içinde de faaliyetlerimiz var. Yurt dışında olduğu gibi. Yurt içinde de genel koli dağıtımı, evlere koli dağıtımı yapıyoruz. Yani mutfak ihtiyaçlarını karşılamak, kira desteği veriyoruz. Elimizden gelen fatura desteği veriyoruz. Tabii bu mağduriyet, e, bu mağduriyete göre tabii değişiyor. Daha öncesinden e, referanslı olan e, ihtiyaç sahipleri belirleniyor. Referans çünkü burada çok önemli. Bazen bu konularda biraz zafiyet gösterilebiliyor yani hemen ulaşabilmek adına. Biz elimizden geldiği kadar ihtiyaca göre kontrol yapıldıktan sonra e, gerek işte e, özürlü yani engelli kardeşlerimiz var. Onların mesela ihtiyaçlarını gidermeye çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. E, malum e, işte kirasını denkleştiremeyenler, e, mutfağında herhangi bir gıdası olmayanlar, sıkıntı yaşayan kardeşlerimize de destek veriyoruz yani.
Yani yurt dışı yurt içi ayrım yapmadan ihtiyaç sahibi mazlum nerede varsa oraya yetişiriz diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle evet.
Peki e, kritik durumlarda mesela bir deprem afeti yaşadık geçen yıl.
Evet.
E, yurt içinde deprem bölgesinde de faaliyet gösterdiğinizi, çalışmalar yaptığınızı biliyorum.
Hı?
Kısaca bundan da bahsederseniz.
Evet, Rabbim bir daha göstermesin. Allah beterinden muhafaza eylesin. Evet, bir e, Gaziantep merkezli bir deprem yaşadık ve çok büyük bir yıkıma yol açtı. Biz ilk andan itibaren e, özellikle Adıyaman'da ve Malatya'da e, faaliyetleri yürütmeye başladık. Adıyaman'da özellikle e, merkezi bir yerde e, aşevi açtık. Orada aşevi açarak kardeşlerimizin yemek ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık elimizden geldiği kadar. Tabii onun dışında kendi imkanlarıyla yemek pişirebilecek olan ailelere ise koli yardımında bulunduk. Ee, onlar da kendi imkanlarında bunları yapsınlar diye. Elimizden geldiği kadar işte hem gıda, hem elbise, hem battaniye yardımında bulunduk, çadır yardımında bulunduk. Malatya'da özellikle e, belirli bölgelerde koli yardımlarında bulunduk. Elimizden geldiği kadar o bölgedeki kardeşlerimize de e, ihtiyaç sahiplerine özellikle yardımlarında bulunduk.
Eyvallah hocam. Şimdi son olarak e, tekrar Kurban iki bin yirmi dört faaliyetlerine dönecek olursak, e, bizler de e, gönüllü olarak Tanzanya'da bulunacağız sizinle beraber.
Evet. İnşallah. İnşallah.
İnşallah elimizden geldiğince oradaki ihtiyaç sahiplerine ulaşma adına, emanetlerin yerlerine ulaşması adına bizler de elimizden gelen desteği sağlamaya çalışacağız. Son sözleriniz ne olur kurban faaliyetleriyle ilgili?
İnşallah e, yine üstünden geçmiş olayım. E, bizim amacımız sadece kurban değil, kurbanla beraber kurbanı araç kılarak, vesile kılarak mazlum ve mağdur kardeşlerimize ulaşmak. Bunun için de gerek kurban, gerek diğer faaliyetlerimiz, diğer kalemdeki faaliyetlerimiz de dahil olmak üzere kardeşlerimizin ihtiyacını ne anlamda giderebileceksek, ne şekilde giderebileceksek biz ona çalışıyoruz. Bu sene de inşallah kurbanda da bunu yapacağız. Sadece kurban değil, amacımız diğer kardeşlerimiz, diğer kalemlere de yardım götürebilmek amacıyla gidiyoruz. Tabii kurban e, bağışında bulunacak olan kardeşlerimize, bağışçılarımıza da buradan seslenmek istiyorum. Elimizden geldiği kadar Bütün şeffaflığıyla vermiş olduğunuz bütün bağışları en ince ayrıntısına kadar, bütün şeffaflığıyla elimizden geldiği kadar sizlerin gönülleri tatmin olacağı, olacak şekilde icra edeceğiz İnşallah. Amacımız da bu. Ee, bunun için müşteri olsunlar. Ee, gönülleri rahat olsun.
Emanetler yerine ulaşacak diyorsunuz özetle.
Allah'ın izniyle. Allah'ın izniyle, evet.
Ee, başkanım teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Allah razı olsun.
Ee, çalışmalarınızda Allah'tan muvaffakiyetler diliyoruz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Şimdi sizi uğurlarken e, bir başka misafirimizi, e, Eyüp kardeşimizi yanımıza alacağız. E, evet, Eyüp kardeşimiz de iki bin yirmi dört Kurban Organizasyonu kapsamında e, Tanzanya'da bizimle beraber olacak. E, şimdi ondan duygu ve düşüncelerini, e, o da yanılmıyorsam ilk defa gidecek.
Evet, ilk defa gideceğiz İnşallah.
Bu sene ilk defa gidecek Afrika'ya ve özellikle Tanzanya'ya ilk defa gidecek.
Evet.
Neler hissediyorsunuz?
İlk başta heyecanlıyız. Ee, bir heyecanımız var. Bir o kadar da sevinçliyiz. Oradaki insanlara e, yardım eli uzatacağız. E, bu konu hakkında söyleyebileceğim başka e, Rabbimden e, niyazımız odur ki yardımcımız olsun. Oradaki insanlara bir an önce yardım eli uzatalım. E, İyilik Yolu İnsani Yardım Derneği olarak İyilik Sarsın Dünyayı sloganıyla İnşallah tüm dünyaya iyiliği sarmak için çaba göstereceğiz.
Evet, e, İyilik Yolu Derneği ile nasıl tanıştınız?
İyilik Yolu Derneği ile e, yedi senedir beraberiz. E, gönüllü olarak e, faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. İnşallah e, devam da edeceğiz. Bu konuda e, demin hocamızın da bahsettiği gibi e, faaliyetlerimize, e, kuyu faaliyetlerinden bahsetti, e, kurban faaliyetlerinden bahsetti. Bizler gönüllüyüz, bu yola gönül verdik. İnşallah e, tüm dünyaya ulaşmak için çaba göstereceğiz.
İnşallah Tanzanya'da inşallah zaten birlikte e, çalışmalar yapacağız.
Evet, beraber olacağız.
Başkanımızla beraber orada kalabalık bir ekip olacağını biliyorum.
Evet.
E, İnşallah bütün emanetler de e, bu vesileyle yerine ulaşmış olacak. Biz de orada şahitlik etmiş olacağız.
İnşallah. Evet, en önemlisi de o zaten. Ee, bu konu hakkında e, kimsenin içerisinde en ufak bir şüphe vesaire olmasını kesinlikle istemeyiz. Çünkü biz gönüllü olarak e, orada olacağız. İnsanlar gönül rahatlığıyla, gönlünden geçtiği gibi e, kurbanlarını e, bağışlayabilirler. Sıkıntı yok o konu hakkında Allah'ın izniyle.
Evet, teşekkür ediyoruz size de.
Rica ederim.
Evet. E, İyilik Yolu İnsani Yardım Derneğimizin iki bin yirmi dört kurban faaliyetleri özelinde e, bugüne kadar iki bin on yedi yılından bugüne kadar yapmış olduğu faaliyetleri hem başkanımızdan hem de bir gönüllü kardeşimizden dinledik. E, burada çalışmalar yoğun bir şekilde devam ediyor. Şu an ofisteyiz, genel merkezdeyiz. Kurbana sayılı günler kala yoğun bir şekilde bağışlar gelmeye devam ediyor ve inşallah gelen her bir bağış, e, bizler de orada az önce ifade ettiğimiz gibi şahitlik edeceğiz. Tüm bağışlar, e, tüm kurbanlar yerinde kesilecek ve e, bu arkadaşlarımızın emekleriyle de inşallah kesilen kurbanların görüntüleri, videoları da sizlere ulaşmış olacak diyelim ve pro-, e, canlı yayınımızı bu şekilde neticelendirelim. Allah'a emanet olun.